Merhaba çocuklar. Bugün sizinle 5 rakamını öğreneceğiz. Önce beraber 5'e kadar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 5 parmak şarkısını öğreneceğiz. Sağ elimde 5 parmak, sen de istersen say bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5. Sol elimde 5 parmak, sen de istersen say bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsi eder 10 parmak, sen de istersen say bak, say bak, say bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi masamda kalemler var. Onları sayalım bakalım kaç tanelermiş. Bir kalem, iki kalem, üç kalem, dört kalem ve 5 kalem. Hadi bir daha sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane kalem. Şimdi arkamda bereler var. Hadi o bereleri sayalım bakalım kaç tanelermiş. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane bere. Videomuz bu kadar çocuklar. Hoşça kalın.